Bitcoin gündeminden herkese merhabalar, ben Ezgi Bozkurt. Geride bıraktığımız 7 günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. Haber turumuz başlıyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Şubat ayında mecliste kabul edilen Sanal Varlıklar Yasası'nı imzaladı. Böylece ülkede Bitcoin ve diğer kripto paralar yasallık kazanmış oldu. Hindistan Merkez Bankası şu an için kripto paraları yasallaştırmak gibi bir planın olmadığını duyurdu. Merkez Bankası kripto paralara izin verilmesinin para sisteminin çökmesine yol açacağını savundu. PayPal kurucularından Peter Thiel, Bitcoin ile ilgili pişmanlığını dile getirdi. Thiel, son 10 yıldaki en büyük hatam çok geç ve çok az sayıda Bitcoin almaktı. 2010 ve 2011 yıllarında radarımdaydı ancak Bitcoin'in gerçek değerini göremeyecek durumdaydım dedi. Malezya'da İletişim ve Multimedya Bakanlığı'ndan kripto paralara dair önemli açıklamalar geldi. Bakan yardımcısı, hükümetin kripto paraların ödemelerde kullanımına izin vermesini ve gençliğin bu endüstriye katılımını artırmasını umuyoruz dedi. Yatırım Bankası Goldman Sachs, ABD'de tezgah üstü Bitcoin işlemi gerçekleştiren ilk büyük banka oldu. Bu konuda destek sağlayan Galaxy Digital'ın CEO'su Michael Novogratz, yapılan işlem yatırım bankalarının kripto para benimsemesinin hangi seviyeye ve olgunluğa geldiğini gösteriyor şeklinde konuştu. ABD'de vergilerin kripto paralarla da ödenmesini sağlamak isteyen eyaletlere bir yenisi daha eklendi. Florida valisi Ron DeSantis, vergi ödemelerinde kripto para kabulü için çalıştıklarını söyledi. Tayland, kripto paraların ödemelerde kullanımını yasaklıyor. Kripto para adaptasyonunun yüksek olduğu ülkede 1 Nisan'dan itibaren kripto paralarla ürün ve hizmet alımı yapılmayacak. El Salvador, Mart ayı için planlanan 1 milyar dolarlık Bitcoin tahvili ihracını erteledi. Ülkenin Maliye Bakanı Alejandro Zelaya, sürecin Eylül'e kadar uzayabileceğini ima eden açıklamalar yaptı. Bitcoin'in El Salvador'a komşu ülke Honduras'ta da resmi para olacağı söylentilerinin ardından Honduras Merkez Bankası bir açıklama yaptı. Açıklamada Bitcoin şu an için ülkemizde regüle değildir denildi. Bitcoin gündeminin bu haftalık sonuna geldik. Bölümlerimizi Satoshi TV YouTube kanalından izleyebilir ya da Satoshi Radyo'dan podcast olarak dinleyebilirsiniz. Bildirimleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
BTC Türk Pro'da, BTC Türk Pro'da.